Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Öncelikli olarak kanala abone olursanız, abone değilseniz eğer, yayını beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Yayına başlamadan önce bir anons yapmak istiyorum. Kısa bir anonsum olacak. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz İzmir'de eğitimimiz var. İzmir'deki bu eğitime 9 Eylül 2023 tarihinde Cumartesi günü Borsa İstanbul, Nasdaq özelinde, Avrupa borsaları keza. Özellikle bu periyotta şu dikkatimi çekti. Borsa İstanbul'da açıklanan hemen pek çok şirkette döviz dönüşümlerini iyi öngöremedikleri için CFO'ların bilançolarda bundan dolayı çok ciddi zarar yazıldığını, önümüzdeki dönem Eurozone'da, Avrupa Euro bölgesinde oluşabilecek olası risklerin iyi öngörülemediği, geçmişte öngörülemediği ve bu risklerin aslında önümüzdeki dönemde iyi öngörülebilmesi açısından, iyi analiz edilebilmesi açısından da ben bu eğitimin faydalı olacağını düşünüyorum. Kendi eğitimime 9 Eylül 2023'te Parkin Radisson Otel'de İzmir'de ekranda görülen WhatsApp numarası, mail adresinden bize başvurarak katılmanızı tavsiye ediyorum. Burada kendi tespitlerimizi, kendi analizlerimizi bizi izleyenler biliyor. Katılanlara, iştirak edenlere burada aktaracağız. Şimdi bu hafta biz tabii küresel piyasalar açısından bakacak olursak dolar endeksi de eksi, ekranda görüldüğü gibi 104,5, 102,59, bunlar önemli seviyeler. Şimdi bunlara değineceğim ama önce biraz yurt içine değinmek istiyorum. Dolayısıyla şimdi biraz kendimi almak istiyorum yukarıya şöyle. Ondan sonra tekrardan ekran üzerinden, grafikler üzerinden devam edeceğiz. Kur korumalı mevduatta toplam stok biliyorsunuz 3.37 trilyon lira ve bir haftada 39.3 milyar TL'lik bir düşüş oldu. Bu düşüşten DTH'e giden 4.7 milyar dolar var DTH'ya. Bunun 1,5 milyarı KKM'den diye düşünüyorduk ama 3 aylık kur ortalamalarına göre sevgili E507'nin böyle bir hesabı var. Bakınca da haftalık bazda 6,5 milyar dolarlık bir düşüş var KKM tarafında. 3 aylık kur ortalamalarına bakınca. Dolayısıyla burada da yani bir kısmı belki yastık altına gitmiş durumda ama DTH'lara gitmiş çoğu. Yani burada KKM'den çıkışta ki KKM burada kur korumalı mevduat yatırımcısının genel karakteristiği de ön plana çıkıyor. Şöyle bir hesap vardı. Kur korumalı mevduatı evet azaltılması isteniyor ekonomi yönetimi tarafından ama buradan çıkan para acaba borsaya gelir mi diye böyle bir beklenti vardı sosyal medyada. En azından bunun cevabı gelmiş durumda. Paranın hemen hemen tamamı neredeyse DTH'lara gitmiş.
Çünkü kur korumalı mevduat yatırımcısının genel karakteristiği sağlamcı düşünüyor. Sağlam çakalı defans prensibiyle piyasada oynuyor. Burada da tabii DTH'lardaki artış önemli. Bu artışın devam etmemesi gerekiyor önümüzdeki dönem kanımca. Zira bunu buradaki döviz talebini karşılayacak bir Merkez Bankası rezervi yok. Yurt dışından girişler olabilir ama dolarizasyon bu şekilde %68 seviyesinde şu anda Türkiye'de ve bu şekilde artmaya devam ederse açıkçası bunun ciddi sorunlar yaratabileceğini de düşünmek lazım. Burada satılan tabii DTH'ların ne olduğu, çünkü piyasada şöyle bir söylenti de çıktı. İşte BOTAŞ'ın BOTAŞ borcu ile ilgili, yani bu tarz şeyler dedikodu tabii ama piyasada gideri var. Neden derseniz çünkü resmi bir rakam yok. Yani bir Reuters haberinde 20 milyar dolar BOTAŞ'ın Rusya'ya borcu olduğu söyleniyor diyor. Bir Reuters'in diğer bir haberinde başka bir yetkiliye dayanılarak işte 6 milyar dolar dendi, 4 milyar dolar dendi. Şimdi de deniyor ki işte Merkez Bankası aslında buradaki şeyi BOTAŞ'a sattı gibi böyle bir hesap var. Yani bu şeye baktığımızda gene aslında çok uyuşmuyor. Yani rakamsal matematiğe baktığımızda aslında burada daha çok kur korumalı mevduattan çıkan gitmiş dolar almış, öyle bekliyor. Yani bu matematiğin bozulması gerekiyor. Bunun da tabii eğer bu hafta işte JP Morgan, Morgan Stanley ve gene ardından Barclays'in yorumları vardı. Faizlerin %30-35'e çıkabileceği söyleniyor. Her ne kadar buna çıksa da yarın enflasyon açıklanacak. Ülkedeki enflasyonun %55-56 aralığında olacağını tahmin ediyorum ben. Ama bu artış devam edecek gibi gözüküyor. Yani JP Morgan, işte benim yazdığım bir şey vardı. %80'lere resmi rakamla dayanacağı şeklinde Haziran ayında. Sonra yavaş yavaş yabancı kurumlar önce %50'ler, 60'lar, en son JP Morgan %70 dedi. İTO'nun bu hafta açıklaması gene İstanbul'daki enflasyon olarak kabul edebileceğimiz veri %70'lerin üzerinde, %74 yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla yavaş yavaş resmi rakamla %80 enflasyonlar daha önceki zirveye yaklaşacağız biz. Öyle gözüküyor. Özellikle 2024 seçimlere doğru. Çünkü gene IMF'in bu hafta bir şeyi vardı, tweet'i vardı. Orada da şunun farkındalar. Şunu kabul ediyor yabancı. Her ne kadar bir şey olsa da, limitli bir sıkılaştırma olsa da özellikle Mart 2024 seçimleri yaklaştıkça bu sıkılaştırmanın devam edemeyeceği ve kredi genişlemesinin ister istemez olacağı, olacağı belirtiliyor.
Ve gene mantıklı olan da bu. Yani şimdi düşündüğümüzde tabii ki ne pahasına olursa olsun büyümeyi hedefleyen bir ekonomi yönetimi var. Bu ekonomi yönetimi de tabii bize karşılığı şu oluyor: halkın yaşadığı yüksek enflasyon, yüksek kur. Yani kur şu anda baskılanıyor, işte satışlar var vesaire. O gün faiz artışının olduğu gün 1 milyar dolar satıldığı gibi böyle yani bu rasyonel zeminle bağdaşmayan bir takım aksiyonlar var. Ve yani yüksek borsa, yüksek enflasyon, yüksek kur, bu devam edecek gözüküyor açıkçası. Ama şu anda da kurun baskılandığı, evet bu bir realite ve bu hedefleniyor. Yani bu şekilde kur korumalı mevduattan çıkışın tetiklenebileceği öngörülüyor. Ve bu şekilde bir aksiyon alınmaya çalışıyor ekonomi yönetimi tarafından ama güven ortamı ki yani açıkçası 1971'de Nixon şokundan beri basılan tüm paraların veya işte finansal sistemin özü güven ve kredibiliteye dayanıyor. Güven, TL'ye olan güvenin tekrardan inşa edilmesi çok önemli. Şu anda böyle bir ortam olmadığı rakamsal olarak baktığımızda işte çıkan KKM'den çıkanın DTH aldığı veya yastık altına götürdüğü bir şey var, parayı oraya transfer ettiği bir sistem var. Yabancı da satıyor. Borsa tarafına da biraz değinecek olursak yabancı şu anda bu hafta 341 milyon dolar satmış. Geçen haftaki yayında hatırlayacak olursanız 2 hafta boyunca 180 milyon dolar vardı. Yabancı burada ama gerçek ama bıyıklı yabancı tırnak içinde satış yapıyor ve çıkıyor gözüküyor. DİBS'lerden de, devlet içi borçlanma senetlerinden de bu hafta 300 milyon doların üzerinde satış vardı. Yani mevcut faiz ortamı, mevcut ekonomik koşullar, mevcut efendime söyleyeyim işte enflasyon, reel enflasyon anlamında bir kazanç sağlayamaması, yani %25 hala yetersiz bir faiz. Dolayısıyla bu da yabancı yatırımcı için ilgi çekici olmayı şu anda çok müsait gözükmüyor bizim tablo. İşte yarın açıklanacak enflasyonu göreceğiz. Ama bir de reel, yani insanların hissettiği de facto gerçek olan <laughs> enflasyon var. Aslında rasyonel zemine bence dönüş bununla başlamalıydı. Gerçek enflasyonun açıklanması ve buna göre işte memurun, emeklinin vesairenin buna göre ücret alması, buna göre tablonun oluşturulması, buna göre gerçek bir tablo ile yola başlamamız gerekiyordu. Neyse, şu anda baktığımızda borsa tarafında hala işte yüksek enflasyona paralel olarak yukarı yönlü hareket bir süre daha devam edecek gözüküyor. Bir takım düzeltmeler olabilir. Halka arzlarla ilgili hafta içinde bir tweet attım. Halka arzların ben inanılmaz derecede ileride zarar vereceğini düşünüyorum. Yani likiditenin Özellikle bu tarz borçlu şirketlerin neredeyse hemen hemen çoğu finansal kaynak sağlamak üzere halka arzı olduğunu düşünüyorum. Ve bunların çoğunun önümüzdeki dönem daha önce olduğu gibi Ocak ayında da benzer bir tweet atmıştım. Şu anda erken daha, belki borsa daha yukarı yönlü hareketi var. Bu esnada yol alabilirler ama burada likiditenin özellikle orantısız işte dağılımı ve buradaki spekülatif bir takım hareketlerin Borsa İstanbul'a orta vade, uzun vadede ben olumlu yansımayacağını düşünüyorum. Mevcut hareket trend yukarı yönlü olduğu için şu anda çok hissedilmiyor ama ileride bunun şeyini hissedeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Yurt dışı tarafına biraz değinmek istiyorum. Değerli dostlar, şöyle kendimi aşağıya alıyorum ve evet, şimdi DXY tarafına bakacak olursak bir kere şu anda küresel piyasaların en önemli enstrümanı bu. Bıraktığım mum biraz böyle çekiçe benziyor. Sanki bir geri çekilme olacak gibi DXY'de. Burada belki bir şey olabilir. Bir süre testere yapabilirler. Bu hafta da güzel yaptılar açıkçası. Önce hafta başında aldılar. Sonra yukarı DXY'yi tekrardan yukarı bıraktılar falan. Tablo şu: 104,5 üzerinde artık DXY yukarı yönlü hareket eder ve borsalar, emtia ne varsa baskılar. Yani burada bunu olabilir mi? Şu anda sanki biraz geri çekilme olacak gibi. Ha, 102.6'nın altında da rahatlar. Yani bu Bitcoin aslında bunu önceden fiyatladığı gibi. Yani bu yukarı yönlü gitme potansiyeli hala yüksek DXY'nin ama en azından kısa vadede piyasalara nefes aldırmak istiyorlarsa bir süre bunu oyalayabilirler. Biraz testere bölgesi. Burada yani destek, direnç, özellikle teknik bilgisi olanlar dikkat etmeli diye düşünüyorum. 104.6 üzerine atarsa zaten hani genel olarak da dikkat etmek gerekiyor. Ha, borsalarda gene de ben olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Yani o çizdiğimiz tobo şu anda çalışıyor. Yani açıkçası özellikle teknoloji tarafında hala fırsatlar devam ediyor. Bu hafta Dell %21 yaptı bir günde gibi. Yani otomotiv sektörü bence gene elektrikli otomobiller güzel gidecek gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Ama kısa vadede bu tarz yani şu grafik paralelinde testere piyasasına hazır olmak lazım. Özellikle ABD 10 yıllıklar, benim çizdiğim ABD 10 yıllıklar bir süredir yukarı devam ediyor. Burada yukarı yönlü harekete açıkçası Hala yükseliş kanalında. Yükseliş kanalında da olduğu için piyasayı baskılıyor. Yani sonuçta ABD şu anda reel faiz anlamında 2008 seviyelerinde %2'ye yakın reel faiz veriyor. Bunu her yayında söylüyorum. Burada da tabii risksiz bir getiri olduğu için hemen hemen herkes buna şey yapıyor, yöneliyor. Kısa vade tahvil faizlerinde %5 üzerinde, özellikle money market funds dediğimiz bu piyasa çok hareketli şu anda ABD tarafında. Burada ikili tepe olabilir. 10 yıllıklar aşağı dönerse piyasa nefes alır. DXY'de biraz rahatlar ama 10 yıllıklar 4.35'ler falan bunun üzerinde bence piyasa baskılanır. DXY'de yukarı gider. Bitcoin tarafı değerli dostlar. Bitcoin tarafına geçen hafta çok değinememiştim. Burada 25.000 altı, 29.000 üstü, yani burada bir ikili dip görüntüsü var ama ben genel olarak Bitcoin'de 28.500 majör desteğinin kırılmasından dolayı ben dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum. Burada şu anda ana trendin aşağı yönlü olma ihtimali çok yüksek. Hafta içinde bir takım haberler oldu. İşte Bitcoin ETF'leri ile ilgili aşağı yukarı çok güzel sürdüler. %5, %7'lik ortam oldu yukarı aşağı yönlü. Sonra da 3 tane kurumun spot ETF başvuruları, yani bu fonlar, işte borsa fonları şeyi. Yani burada kurumsal yatırımcının girmesi 2022 son yayınını hatırlarsanız Bitcoin için, kripto para piyasası için önemli olacağını ben düşünüyorum demiştim. Yani burada bir şey olacağını, olumlu havaya olacağını düşünüyorum demiştim ama Amerikan SPK'sı diyeyim, SEC bunu erteliyor. Bu haftada 3 kurumun ETF başvurusunu reddetti. Dolayısıyla burada da sonra şu gördüğümüz kırmızı mumlar oldu. 25.000 altında dikkatli olunması gerekir diye düşünüyorum. Yani ya burada 29.000 üstüne atmalı piyasanın rahatlaması açısından, ama 25.000 altında da göründüğü gibi 19.000 seviyesine bile düşebilir değerli dostlar. Şimdi bu önümüzdeki dönem peki enflasyonla ilgili biliyorsunuz benim enflasyon version 2 diye yaptığım bir teori vardı. Bir süredir yazıyordum. Ondan sonra şimdi bu hafta da petrol fiyatları arttı. Amerika tarafı özellikle WTI Western Texas Index son 2 ayda %30'a yakın artmış durumda. Brent tarafında da 91 doların üstü, 91.15'in üstünde değerli dostlar. Brent ciddi yukarı yapabilir. Burada da açıkçası bence boğa bir formasyon var. Amerika'daki özel petrol rezervlerini satarak zaten petrolü baskıladılar. Ama şu anda o da mesela düşük seviyeye, bayağı düşük seviyelere düşmüş durumda. Dolayısıyla burada petrolde yukarı yönlü hareketin önümüzdeki dönem küresel enflasyonu tekrardan tetikleyebileceği ve 1970'lerdeki gibi, Volcker dönemindeki gibi ikinci tur bir enflasyon riskini, ki bunu geçen hafta Amerika'nın eski Hazine Bakanı Larry Summers da yazdı. Ben bunu daha önce söylüyordum. Yani özellikle tweetlerim, şeylerim var. Yani bunun olabileceğini, en azından böyle bir hipotezin var olduğunu, böyle bir ihtimalin var olduğunu söylüyordum. Burada bir testler yaptılar ama şimdi 91 doların üstünde bu 100 dolara doğru gider petrol tekrardan. Dolayısıyla burada bunun dikkatli takip edilmesi lazım. Benim düşüncem yukarı yönlü burada doğalgazın da benzer şekilde yukarı gidebileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki dönem bu küresel emtia fiyatlarındaki artışa tekrardan bir enflasyon dalgası yaratabileceğini unutmamak lazım. Biz de buna tabii ki bu mevcut rezervlerle, mevcut ekonomi politikalarıyla yani en azından dikkatli olunması gerekiyor. Ekonomi yönetimi olabildiğince bunun önünü almaya çalışılıyor. İşte bu ay kredi derecelendirme kuruluşlarının kararları var. Görünümünü iyileştirmesi bekleniyor. En azından not artışı olmasa da Mehmet Şimşek Bakan'ın Goldman Sachs yöneticileriyle toplantısı var. Ardından bir İngilizce metinde Fas'a da gideceği yazıyor. Fas'ta da bir takım yatırımcılarla görüşeceği yazıyor ama onun detayını bilmiyorum. Uluslararası arenadan sıcak para girişi sağlanmaya çalışılıyor. Bu şekilde de belki işte körfez sermayesine bir takım garantiler verilmesi yazılıyor, çiziliyor. IMF yetkililerinin gelebileceği söyleniyor. Bu yalanlansa da bu tarzda İngiliz basında bu tarz garanti istedikleri, yani körfez sermayesinin buraya geldiğinde bir getiri ve işte bir güven istediği, bu şekilde bir gözetim istediği yazılıyor. Yani bunu dış basında da okuyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönem tabii ki doların en azından yatay tutulması isteniyorsa bu tarzda yabancı girişine ihtiyaç var. Ki yani bunda da açıkçası bu tarz özellikle OVP ile ilgili, orta vade planla ilgili bu ay açıklanacak yine. Borsada olumlu bir beklenti var. Grafikleri de buna göre hazırladılar. Sanki o olumlu bir bu ay haber akışı bekleniyor. Piyasa bunu bekliyor. Buradaki haber akışı iyi dikkat takip edilmeli. Beklendiği gibi olumlu haber akışının en azından piyasadaki pozitif atmosfere destek sağlayacağını düşünüyorum. Ama bu beklenen haberler gelmezse şu anda hala yabancı çıkışı devam ediyor gözüküyor. Bunun da tabii risk faktörü olarak göz önünde bulundurulması lazım değerli dostlar. Evet, yayının başında da söylediğim gibi 9 Eylül'de İzmir'de eğitimimiz var. Buna herkesi bekliyorum. Özellikle dediğim gibi ihracat, ithalat şirketlerinin kur dönüşümü ile ilgili bu formülizasyonu iyi bilmediğini ve bunun da özellikle bilançolara yansıdığını göz önünde bulundurursak bu tarz şirketlerin yöneticilerinin en azından iştirak etmesini ben beklerim ama tabii gelen dostlara da en iyisini, en iyi, en kaliteli bilgi hizmetini sunmaya gayret edeceğiz değerli dostlar. Bu haftalık bu kadar olsun. Önümüzdeki hafta tekrardan İzmir'de olacağımız için belki orada çok kısa bir yayın olur diye düşünüyorum. Çünkü eğitimde olacağız. Kısa bir değerlendirme olabilir veya çok kritik bir hafta olmazsa da ona göre belki haftaya pas geçeriz. Trendi sürmeye, trend sizin en iyi arkadaşınız, bunu unutmayın. Trendi sürmeye devam edin. Bir şeyi alırken nerede satacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Nerede zarar kes yapacağınızı iyi bilmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin değerli dostlar. Çünkü gerçekten en azından borsa tarafında yükseldikçe insanlar biraz daha temkinli hareket etmeye çalışıyor. Kimisi tabii ki ben yatırımcıyım, hedefim yukarılar, işte bu yatırım yaptığım hisseye güveniyorum şeklinde düşünebilir. Herkesin yatırım tercihi, yatırım anlayışıyla alakalı bir husus. Ama onun haricinde de küreselde işte bu takım şeyler, riskler olduğunda unutmamak gerekiyor. Güzel bir hafta olmasını diliyoruz. Umarım sağlıklı, bereketli bir hafta olur. Yayını paylaşırsanız, abone olursanız, katıl butonuyla destek verirseniz müteşekkir olurum. Çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur değerli dostlar. Şöyle kendimi de büyüteyim bu <laughs> şekilde veda edeyim. Allah'a ısmarladık efendim. Öncelikle sağlık, afiyet, ondan sonra da bol kazanç diliyorum. Saygılar sunuyorum.